Kimseyi de görmedik ha. Aa, arabadan indin.
Ha? <laughs>
<laughs>
Oyun Limanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhat ve yanımda Eren var. Bugün H bir Z bir oynuyoruz. Uzun zamandır oynamadığımız bir seri tekrardan başlıyoruz. Evet Eren, merhaba.
Merhaba kardeşim, hemen bu arada oyunu başlattım ben. Ee, dediğim gibi yeni seri, yeni seri değil, serinin devamını çekiyoruz.
Heh, aynen.
Uzun zaman oldu oynamayalı. Hala da yani bayağıdır oynamadık. Bir iki el attık önce videoya girmeden önce.
Aynen.
Ama hala ezikmişiz, onu anladık. Ama bu sefer saklanarak değil de aynen oynayış stilimizi değiştireceğiz.
Çok değişmiş.
Bir de bir de Serhat yeni bilgisayar aldı.
Aynen.
Artık yeni seriler de gelebilir. Onu da belirtmiş olalım.
Aynen kardeşim. Ya şimdi ben spoiler vermeyelim de.
Ben lobideyim.
Daha sonra ilerleyen zamanlarda görürsünüz hangi oyunları oyn- oynayacağımızı. Çok farklı oyunlar oynayacağız.
Aynen.
Ee, sen şu an lobide misin?
Lobideyim ben.
Seni göremiyorum.
Geldim, arkandayım.
Öyle mi? Heh.
Kardeş şapkayı şiretle. Bandanayı falan şiretle.
Yani benim heh. Şiretledim. Şimdi benim lerim var.
Kel kafa. Bandana.
Sandıklarım var. Açayım mı onları?
Dur onlar sonra açarsın da şey. Bandanayı çıkar.
Bandanayı.
Şiretle onda.
Bir dakika dur dur. Onun yerine benim bir şeylerim var. Mesela şu var. Bak. Ah.
Gösteremedi.
Kanka çok efsane şeyler var ya bende.
İnşallah güzel yerde başlatır da. Hani böyle hemen gelişiriz, silahlanırız.
Aynen. Aynen, aynen. Böyle bir e, kasabanın içinde falan olay akarsak çok güzel olacak.
Ve yine dağ. Hah, tamam şurada kasa var.
Ha, bak kasaba var önde.
N V'ye doğru gel.
Ne? Aynen oradayım.
Depolar, depolara inelim.
Şu an ben seni göremiyorum ama.
Kanka depolar var ya.
Depolar mı var? Aynen. Köşede, en köşedeki mi diyorsun?
Yalnız bu depolarda fazla aksiyon yaşarız.
Olsun. Bizim işimiz zaten aksiyon burada. Heh, ben seni gördüm. İn aşağı. Birisi daha indi tam yanımıza.
İndim. Silah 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 silah.
Dikkatli ol. Koş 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 koş.
Silah silah yok ya.
Abi A T buldum ben.
Beni al gidelim buradan.
Kanka silahım yok. Gel.
A T V al.
Aldım ben, aldım, gel. Neredesin sen?
Neredesin? Ben içerideyim. Ha gördüm seni, gördüm.
Gel gel gel.
Kanka direkt sür, direkt sür. Direkt, al bindim bindim koş.
Hadi hadi. Bin bin bin. Koşayım mı?
<laughs> Koş. Koş koş koş.
<laughs>
Sola dön, sola dön. Dön. Dön dön dön. Git git git.
Orada bir tane çiftlik vardı. Oraya fazla kişi in, inmiyordu. Yine öyleyse oradan bir şeyler yaparız artık.
Sen bana tarif et yolu.
İşte oradan sağa döneceksin.
Ben buradan sağa dönüyorum.
Bekle dur. Orada bir şey olması lazım.
Dönüyor musun buraya?
Karavan olması lazım önünde.
Aynen karavan var.
Dur onu alalım.
Dur bekle dur. Yanına park edeyim.
İndim ben.
İn al sen kanka. Sen...
Sen neredesin, ben seni göremiyorum.
Kanka birisi geliyor sağdan herhalde.
Ne taraftan?
Sen al sen hepsini şey yap. Ben burayı hallederim. Kanka herkes geliyor şu an herkes. Buraya geliyor. Akın ediyor. Koş. iki üç kişi geliyor buraya.
Ner-
Arkadalar. Gel çabuk at.
Arkamızdan mı geliyorlar?
Atla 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 atla. Atla atla.
Arkamızdan mı geliyorlar?
Hadi çabuk atla.
Gördüm. Gördüm gördüm dur. Onlar gelmiyor ya.
Abi yok yok geliyorlar. Sen şey yapma ya. Şimdi vururlar bizi.
Benim elimde tabanca var.
Bende hiçbir şey yok.
Önümüzde var mı? Önümüzde bir tane çiftlik olması lazım. Orada adam adam var mı?
Aynen var var. Vallahi kimse şu an görünmüyor. Görünürde kimse yok. Sen burada hemen şey yap. Aa şuna park edeyim hemen önüne. Hop.
Biz hastaneye gidelim.
Abi, İn kanka. Çabuk.
Valla
Ben kolaçan ediyorum sağa solu. Şu anlık kimse yok gibi gözüküyor. Sen rahat bir şekilde şey yap. Hatta yanına geleyim de kaç, kaçarken şey olsun. Rahat olalım.
sen de in, sen de şey yap.
Kanka şimdi şey olursa birden kaçamayız. Ben hazır bulunayım burada.
Sen de silahlan da gelenleri indiririz işte. Niye kaçıyoruz?
İneyim mi? O zaman A T V çağırlar.
Şeyini al. Parçasını al.
Kanka ben bilmiyorum. Aa dur dur. Pompiş buldum. Dur dur. Abi nasıl iniyoruz bundan? Heh, tamam.
<laughs> E'ye basacağım.
Oo hem de R on beş. Yo. Yanlış aldım tamam.
Ben çok güzel şeyler buldum ha.
Abi şunu da alayım da çantayı. Haydi.
Şurada pomp pompalı var.
Tamam.
Buradan mermileri al.
Aynen mermileri aldım. R on beş var mı sende?
Var var.
Varmış.
Tamam gidebiliriz.
Güzel.
Kaskın var mı?
Bir saniye bakayım. Yok.
Lan alsana şunu.
Gerek yok ya.
Gerek yok değil mi?
Şunu mu alayım?
Gel burada var burada. Önünde.
Tamam hadi gidelim. Sen ben süreyim.
Ben süreyim ben. Ben götüreceğim yeri biliyorum.
Tamam. Haydi.
Bir tenha bir yere gidelim de sana eşyalarını vereyim.
Tamam sıkıntı yok, onu yaparsın sonra ya.
Kendime keleş buldum.
Güzel.
Sana değil bana.
Hastaya ben oğlum ne olacak sanki.
Şurada in bakalım.
Kanka al şunu.
Ne o?
Dur. Bu keleş mermi. Bu keleş mermisi.
Bende bir tane şey var. Te- Tactical Burst var.
kırk beş tane mermi attım kanka. Sonra aynen.
O R on beş. Abi benim silahım ya.
Şuraya başka şeyler attım, bunları alma. Onun haricinde bir tane mi tactical first şeyin var?
Heh.
First aid kit'in var.
Aynen bir tane var.
Bende iki tane var. Dursun onlar.
Tamam sen dursun. Öyle o şekilde dursun. Bekle bir dakika.
İhtiyacım olunca
Şöyle bakalım etrafı bir seyredelim.
keleşin mermisini doldurayım ben de.
Burada şey var. Ee, bir haraba gibi bir şey var. Görüyor musun bak? İleride.
Aynen.
Oraya gidelim mi?
Oraya değil de haritaya, o harita belirlenmiş.
Öyle mi? Neresi bakayım bir dakika.
Şimdi C yedideyiz.
Ee, H dört tam yeri bu. O zaman doğu tarafına doğru.
H dörde değil de biraz kenardan yavaş yavaş içeri doğru gidelim.
Kanka e, şey yapacağız. Kuzey doğuya doğru gideceğiz.
Benzinimiz de az ya. Atla.
Haydi.
Kuzeydoğu mu dedin sen?
Kuzey doğu.
Tamam. Kuzeydoğu nereye alıyor? Arka, arka tarafa doğru gideceğiz. Şehire doğru gideceğiz. Dolaşalım ya.
Kanka çünkü ama işte benzin yok.
Altımızda araba var. Bakayım.
Su yakmıyor bu, su yakmıyor.
<laughs> yetmiş, yüzde yetmiş iki benzin var şu anda.
<laughs>
Yani pek fazla harcamamışız.
Bu arada altmış sekiz kişi kalmışız. Ha, burada bir dakika, bir saniye.
Şurada bir şey var mı?
Aynen. Bir dakika bakayım bir.
Karanlıktan gözükmüyor, gölgeden. Gölgeleri kapatmayı unuttum ya.
Ee, burada bir şey yok ya.
Gel gel gidelim.
Bir tane çanta var. Başka hiçbir şey yok. Devam et.
Dur bak, bak ne yapacağım. Ya dur. Şey de yapayım. Tamam, güzel sürmüyor. Silah seslerini duyuyor musun?
Şu an bana hiçbir şey gelmiyor. Bir motor sesi az bir şey geldi.
Bak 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 sana ne buldum, bak sana ne buldum. Diğer tarafa bak, diğer tarafa bak.
Ne buldun? Aa. İşte bu ya.
İçeride ne var?
Şimdi içi... Oğlum sen miydin o ya?
İçeride bir first aid kit var, onu ben aldım. Dışarıdakini sen al.
Hani? Ha gördüm. Hadi gidelim bence.
Bir saniye.
Şu sağa sola bakayım da.
Hop. Kardeş bana baksana.
İyi ya, boş gibi. Aa, toksik gaz üç üç dakika mı diyor? Ha, üç dakika varmış daha var.
Daha çok var ya.
Ha.
Kafana, senin kafanda böyle yapayım.
Hayır. Yok yok gerek yok hadi.
O zaman gezelim biz az ya.
Gezelim.
A T V'yi bulman iyi oldu ha.
Baktım A T V bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
<laughs>
Bak, bakıştık yani A T V ile.
Hemen almışsın. altmış altı kişi kaldı.
Aynen. Şey falan almadan direkt ona daldım yani. Silah falan almadan. Çünkü araç önemli abi. Silahtan daha önemli. <laughs>
Sen dedin yanında bir kişi daha indi dedin. Ben de baktım bulunduğum yerde hiç şey yok. Bir tane su tabancası verdi bana. Dedim ben bunda bir şey yapamam. Kaçtık beraber.
Çünkü ben baktım hani tam diğer tarafa indi o da.
Aha benzinimiz azalıyor.
yüzde kırk üç daha götürür o ya. Sıkıntı yok.
Yalnız biz ters istikamete gidiyoruz.
Neye gidiyoruz?
S'ye gidiyoruz biz.
Bu.
Sen neyi görüyorsun?
Ha, doğru. Şimdi
Buralar, buralara kimse düşmemiştir ya.
H dört kanka. H dörde gitmemiz lazım. Şurada şey mi var?
Buralara...
Araba mı var?
Yok.
Bir saniye. O değil mi araba?
Yok yok.
Tamam.
Buralara kimse düşmemiş. Buraları alıp da mı gitsek?
Dur bakalım alalım ya.
Hop.
Ya da gerek var mı?
Var ya, first aid kitimiz az biraz.
Tamam. O zaman ben bekleyeyim mi? Ne yapayım?
Sen de diğer taraftaki evlere bak.
Tamam.
Şeyin A T V'nin spark plug'ını alayım ben. A T V'yi oraya doğru getireyim.
Kanka bu elimdeki nasıl bırakacağım? Neyse dur. Aa otuz. Oğlum yapma, gözünü seveyim, korkuyorum ha.
Vallahi beni mi vuracaksın?
Sen beni vurdun ama. Kanka pompalı mermisi var. Alıyorum ben direkt.
Al al. Burada da R on beş mermisi var.
Lazım olabilir. Şöyle arkaya doğru bakayım.
Arkalarda bir şey olmuyordu ya. Sen ön tarafa bak geç.
Şu, tamam. Şu şekilde aldım orayı.
Ha ora, oranın oluyor. Benzinliklerin olmuyor.
Şöyle bakalım.
Dur. İnşallah gaza fazla yakalanmayız kanka, hızlı ol. Bir dakika kala uçmamız lazım bizim.
Tamam. Pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Sanki daha önce gelmişler mi? Burada bir şey yok kanka, ben gidiyorum. Gidelim ya.
Gidelim mi direkt? Aynen. otuz saniye varmış lan.
Ne olacak?
Bir dakika diyorum ben. <laughs> Gazın içinde kalacağız.
Hadi hadi.
Bekle bekle geliyorum dur. Atla.
Haydi gidelim.
Biz N'ye doğru mu gideceğiz?
Şuraya bakayım. Biz kaçta şu an? C sekiz mi?
C sekiz.
Kanka bizim acilen yukarı doğru çıkmamız lazım. Ee, dediğim gibi Kuzeydoğu.
N'ye doğru gidiyorum şu an. Yoldan. Yolu takip ediyorum.
Kuzeydoğu.
Arkamızda adam geliyor. Şu adam mıymış bakayım.
C yedideyiz. Aynen bayağı doğuya gitmemiz lazım da. Ee,
Araba, araba var ya, sıkıntı yok ya.
aynen şimdilik sıkıntımız yok. Bir de daha C yedideyiz. Gaz gelecek de içine alacaklar bizi.
Oho. yüzde yirmi yedi kaldı. Çok hızlı gidiyor ya benzin. on liralık mı yaptılar, ne yaptılar?
Aynen.
<laughs> on liralık fulllemişler arabayı.
on liralık fulle.
<laughs>
Bas gaza bas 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 bas.
Burayı sanki lootlamışlar.
Biz geldik ya oğlum.
<laughs> Öyle mi oldu?
Ha. Buradan biz geçtik ya.
Hmm.
Ahraz. Oğlum.
kırk bir kişi kaldı.
Korkuyorum bak, şehrin içinden gideceğiz.
Hiç yapma hiç. Trans geç.
Benzin bitti.
Oğlum yüzde on bir kaldı lan, yüzde on. Biz bittik oğlum. Vallahi bittik. dokuz. <laughs> Şehrin içinde bitecek abi benzin. Bak da gör. Bitti bitti. Aa. Bitti ha.
Hemen yenileyelim.
Oo. <laughs>
Yedek benzin, benzinsiz yola çıkmıyoruz yani.
Ya ben de diyorum bu böyle girmez. Sanmıyorum yani.
Yalnız bu da bitecek. <laughs> Öyle diyoruz da başka yok.
Olsun.
Şu an shift'e basmadan gidiyorum da. Allah.
Boşa al boşa. Gaz yanmasın.
Şaş al.
Lan.
Ulan yan tarafta silah var mı diye bakayım dedim.
<laughs> Fazla gitme ama.
Önüme önüme bakmadı.
Tamam, bu bizi şeyden çıkartır ya büyük ihtimal. D altıdayız.
Önceden burada çok polis arabası oluyordu ya.
D altıdayız.
Arabaları, araba şeyini azaltmışlar herhalde.
D altı. Aynen. Oyuna güncelleme geldi ya.
Aynen.
Orada bayağı bir yenilik yapmışlar. Bu e, lobideki arabaları galiba almışlar. Lobide araba yok. Bir de buradaki arabaları azaltmışlar sanırım. Ne oldu?
Serhat bir şey bir şey gördüm.
Araba mı?
Biraz riskli ama.
Ha, atladın mı?
Oo gel gel gel.
Oo! Araba bulmuş.
Ya aslında buraları da lootlardık.
Senin tip niye böyle ya?
Lootlayalım mı buraları?
Senin... He?
Lootlayalım mı buraları?
Yok yok, gerek yok, hadi gidelim.
Ya tamam ya, bulduk. Hemen çıkıyoruz.
Bizim olaya girmemiz lazım.
Ne lazım?
Olaya girmemiz lazım acilen. iki üç adam öldürmemiz lazım.
Olaya gireriz de bir gazdan kurtulsak. Şurada bir şey daha gördüm.
Araba mı yine?
Tuzak olabilir mi?
Ben de neyim, dur. Ben gidiyorum.
Çok erken indim.
Evet. Gitmiyor.
Almışlar mı?
Gitmiyor.
Bir dakika dur. Benzin almışlar mı?
Gitmiyor kanka.
Benzin almamışlar. Bin bin bin. Dur.
Bas bas bas. Bas bas bas.
Yana bin yana.
Yanıma gel, yanıma gel. Çabuk yanıma gel.
Niye acele ettiriyorsun oğlum?
Ne bileyim adam falan vardır şimdi burada.
İki tane benzinimiz var. Aa. Önceden C T R L iki falan yapınca üç, üç yapınca arkaya geçiyordu. Arka tarafa oturuyordu. Gaz geliyor.
Şu karşımızdaki araba.
Onlar şey burada.
Hmm.
Shift'e basarak gitsene.
Daha hızlı gidiyormuş. Aha gazı gördün mü?
Onun karşıda da gaz var.
Gazı gördün mü?
Evet, D dörtteyiz. Dur haritaya bakıyorum. E, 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 full E yapacağım. Yavaş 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 yavaş.
Abi gazdan göremiyorum önümü.
Yavaş yavaş E'ye doğru git. E. Heh. Ben de göremiyorum.
Şu an öyle gidiyorum yani.
Birazdan çıkacağız. Tamam, çıkmayacağız. F, F dörde gitmemiz, girmemiz lazım. Daha çok yolumuz var.
Tamam bitti.
Yavaş lan. Bak arabayı arabayı mahvedersen ölürüz.
Kanka göremiyorum, görünmüyor.
Bir dur, bir dur. Dur bir yerde. First aid basalım. Ben bastım.
Ben de bastım.
Hadi bin.
Haydi.
Geldim. Yavaş, shift'e basma. Yavaş yavaş. <laughs> Ters takla attırırsan şimdi.
Şu an önümü hiç göremiyorum. Ağacı falan toslarsak.
Ara ağaç var. Düz git, düz git.
Hah dur, içine aldım arabayı. Dur. Ben basıyorum abi.
Ee, bizim heh, tamam çıktık. Dur dur, sola sola git, sola git. Solda yerleşim yerleri var. Dön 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 dön. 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 Dönsene, tam dön, tam dön, tam dön.
Dur oğlum, ağaç var, nasıl döneyim?
Dön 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 dön. Dön sola dön, sola dön. Heh, git öyle.
Tostiş var orada.
Sola dön. Ya toksiye doğru yaklaş. Git.
Şuraya mı diyorsun?
Ha. İçeride first aid kit var.
Sen ne ara çıktın lan dışarı?
Ha?
Sen ne ara çıktın ya?
İçeride first aid kit buldum. İki tane de altmış mermilik altmış mermi buldum. R on beş. Bakalım bu tarafta ne var? Bu tarafta bir şey yok.
Gel gel.
Senin kaç tane R on beş mermin var?
Neyin?
R on beş mermisi.
R on beş mermisi yetmiş beş.
Gel atayım ben sana.
Gel hadi gel, boşver, sıkıntı yok.
Bende yüz otuz beş tane var. Gel atayım.
Tamam yeter bana, hadi gel gidelim.
Gel ya gel. Acelemiz yok. Bir yetmiş beş daha attım sana.
Haydi.
Haritaya bakıyorum. E dört bizi doğuya götüreceğim. E'ye doğru.
Bu şekilde tamam.
Kimseyi de görmedik ha. Aa, arabadan indin.
Ha? <laughs>
<laughs> Nasıl arabadan indin sen?
Bilmiyorum.
<laughs> Ulan ya. E, E yap.
E olmuyor. Dur bakalım şöyle bir.
Kanka sol, sol tarafa doğru yap.
Heh, dur.
E oluyor. Heh.
Heh.
Tamam.
Bu düzeldi. Yine olmuyor.
F dörtteyiz.
Bak yine oldu.
Bakıyorum. Biraz daha E. G dörde sağda, sağda yerleşim yerleri var. Oraya doğru gidelim. Sağa dön.
Sağa mı döneyim?
Karavanlar var. Sağa dön. Belki orada adam görürüz, vururuz. Ya da ölürüz. Gördün mü? Gördün. A, ara, şş, dur dur.
Aa, adam var.
Arabayı, arabayı çalıştırmayı bırak. İndim ben, indim. Dur lan dur. Benzin iç, benzin çalalım dur. Benzin alsana.
Kanka sen gel al. Ben diğerini bekliyorum.
Gel bu arabayla gidelim.
Kanka ben ona gideyim, sen ona git.
Tamam.
İki tarafa daha iyi. Sen ben senin peşinden geliyorum, hadi gitsin.
Birinin arabasını mı çaldık? Bir şey oldu galiba. Kimse gelmedi ki.
Bir şey oldu hadi. Kaçalım kaçalım hadi.
Bu araba boştaymış ya. Araba şey olmuyor, bulunmuyor dedik. İki tane arabayla gidiyoruz. Lükse bak. Kanka E'ye doğru gidelim.
Kardeşim önüne bak ya. Kırmızı da geçilir mi?
<laughs>
<laughs>
Ulan <laughs> yeşil gaz geliyor.
Dur şöyle bir fotoğraf alayım. Ya da sen al fotoğrafı.
Bekle, durdum ben. Nereye gidiyorsun? Nereden ekran görüntüsü alıyorduk?
Print.
Hop, nerede print? Aldım.
Aldım.
Gir bakalım. Oğlum şu aim zaim. Ah. Aim, aim zaim diye adam yarım saattir <laughs> lan dokundurma arkadan.
Oo.
Yarım saattir kill alıyor lan o.
Hayır.
O adam bizi bizi de alır o adam.
Bize alsın abi. Bize alsın yani.
Serhat benzinin kaç? Arkadan sana bir vurayım dur. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bakacağım diye. yüzde otuz dokuz.
dokuz mu?
yüzde otuz dokuz.
E, benzin yoksa atayım ben sana. Bir sürü benzinimiz oldu.
Yok yok sıkıntı yok. Hadi gidelim biz.
Dağdan taştan gidiyoruz. yirmi sekiz kişi kaldı.
Olmazsa benim arabanın şeyi biterse seninkine binerim ya.
yirmi sekiz kişi kaldı hadi. Hadi kardeşim hızlı gitsene biraz. Sağına soluna bakarak git de.
Yavaş yavaş beni kaybetme.
Sen şu an neresin ki? Heh.
Arkandayım. Bir haritaya bakalım dur. G beşteyiz. G beş.
H üç olacak.
Kuzey do Kuzey doğuya gidelim. N E N E. Batı bat dön sola dön. Sola dön. Nereye gidiyorsun?
Tamam hadi gidelim.
<laughs> Adam ağacın etrafında drift çekiyor.
<laughs>
Heh, aynen.
Olmazsa olmazım ya.
Bu doğrultuda.
He.
He. İn lan in, patlayacak patlayacak. Lan patlayacak lan, yanıyor araba yanıyor. Dumanlandı bir şey oldu.
Demek ki çifte basmayacağız. <laughs> Abi beni atsana şuraya. Abi beni H üç atabilir mi ya?
Ulan ya. Baba arabanın patlayışını izleyeceğim.
Of.
Boom.
Tamamdır. <laughs>
yirmi yedi kişi kaldı. Bir hariç yirmi beş kişi. Hadi. Son on beş mi?
Vallahi so- e, ilk ona gireriz herhalde ya.
Çok emin konuştun. G dörtteyiz. İyi miyiz? G dört.
Abi tabii emin konuşacağım yani. Yani bilgisayarım artık iyi.
Bakalım göreceğiz. Daha hiç adam vurduğunu görmedik ya.
Yani ilk sende öldüm yani. O da sen şeye geldin benim.
<laughs>
Funduma getirdin beni.
N E'ye doğru gidiyorum. Sudan geçersek yavaşlarız.
<laughs> Hop hop shift'e basma. Bu da gitmesin.
Shift'e basıyorum şu an. Hızlı gidiyor lan.
Ha şimdi bak.
Önceden bu kadar hızlı gitmiyordu bak. Sudayken.
Ayarlamışlar ya, bayağı bir güncelleme gelmiş.
Aynen oyun değişmiş. Güzel mi olmuş, kötü mü olmuş bilemedim.
Yani bazı yerleri kötü olmuş ama. Kanka şey yazıyor bu. Predator Crate yazıyor. Bu ne?
<laughs> Nerede yazıyor?
Sandık mı kazandım? Sandık mı kazandım ben şimdi?
Nerede yazdı?
Şimdi tam ekranın üst tarafına geldi. Şu an sol tarafta.
Ha aynen. Aynen aynen. O oyunda arada bir sandık veriyordu. Eskiden de öyleydi. Ama işte anahtar alman için parayla parayla anahtar alıyorsun.
Ben He.
O kutu. Allah.
Of.
O kutuyu açıyorsun.
Ya bayan nasıl araba sürüyorsun? Şuna baksana ya.
Ya sus be. Sen en azından taklattım. Lan ulan az daha takla atıyorduk ha.
Ya.
Takla attırmıyorum diyecektim. H üçteyiz. İyi miyiz?
Tamam. Güzel. Tam merkezde zaten ben ilk başta demiştim H üç diye.
O zaman şöyle bir drift atalım. Telefon sesini kıs lan. <laughs> Şöyle bir drift çekelim.
Hayranım çok, ne yapayım?
Bu da bana hayran var ya. Ulan. <laughs> Önümde duran direğe nasıl çarptım ben?
Hop.
Tamamdır.
Şöyle ben boş boş dolaşıyorum şu an.
Şimdi
Hiçbir amacım yok. Bir benzin basalım. Nasılsa benzinimiz full. Tamam.
yukarıdan helikopter geçiyor galiba. Galiba ne ya? Ama galiba.
Yani uçak uçak olmasın.
He, uçak olabilir.
Drop mu düştü? Ha.
Bilmiyorum, gölge gördüm ya.
Geç. Ha düştü düştü drop düştü.
Düştü mü? Koş koş koş.
Ha.
<laughs> Koş koş neyse.
<laughs> Arka tarafta. Ama bence git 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 gidelim mi? Gitmeyelim. Gitmesek mi be? Şurada birileri var mı acaba? Selam.
Merhaba.
Selam. Arabamız var.
Aha.
Arabamız var.
Arabam benim benim arabam. Karım sürüyor. Bir tanecik karıcığım. <laughs>
Şu an biz boş boş dolaşıyoruz var ya.
Aynen.
Acaba oraya doğru mu gitsek?
Bence gidelim ya.
Bence de gidelim. Videonun başında <laughs> ne dedik, şimdi ne yapıyoruz? Ama, ama en azından boş boş beklemiyorsun.
Yani.
Durup olduğumuz yerde geziyoruz. Haritayı gezdiriyoruz ya.
Yani farklı gözü.
Maksat haritayı gezdirmek.
Gelsin vursun ya. Gelsin vursunlar yani. Açıktayız abi. Açıkta gidiyoruz yani. Daha ne yapalım?
Bak şimdi birazdan çatışmanın alası yaşanacak.
Aa, aa.
Nerede nerede?
Yukarıdan düşüyor, yukarıdan düşüyor, düşüyor, düşüyor gördüm.
Ha ben de adam gördüğünü sanıyorum. Ben oraya doğru gidiyorum ya.
Devam et, devam et, devam et. Dümdüz devam et.
Gidiyorum gidiyorum oraya gidiyorum.
Gördün değil mi onu?
Sen sen sağa sola bak.
Düşen şey gördün mü? Ben bakamıyorum şu an, duruma bakıyorum. Gözümü fala bürüdü benim.
Paramız sniper mı?
Sniper da olabilir.
Nerede drop'u göremiyorum.
Ben de şu an göremiyorum ama.
Gördüm gördüm tam önümde.
Ha gördüm gördüm aynen aynen. Tam karşımızda tam. Suya mı düşecek acaba?
Ya da karşı aday mı düşecek?
Niye sol yaptın?
Ha?
Sağda kanka sağda.
Nerede göremiyorum ki? Ha gördüm.
Sağ sağa git sağ.
Suya düşüyor yalnız ha.
Suya düşüyor.
Bizi alırlar. Suda çok fazla açıkta oluruz.
Tamam bu önde. Sen beni bırak oraya.
Tamam ben arabadayım. Aa arabayla biri geliyor. Karşıda karşıda. İn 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 in.
Tamam tamam. Ben de o ben de ben de ben de.
Arkadan arkadan sıkıyorlar Serhat. Serhat bin çabuk arabaya bin. Öldüm.
Hadi.
Arkadan sıktılar arkadan. Arkadan sıkıyorlar. <laughs> Yanıma oturdu.
Allah kahretmesin. <laughs>
<laughs> Ya abi ya.
Allah kahretmesin ya. Öldüm herhalde. Şu an göremiyorum kimseyi.
Ölmemişsin hala. Hah şimdi öldün. Ben ikinci olduk. Ulan arkadan adam varmış ya. Biz niye indik ki? Erkek gibi.
Şey yazıyor kanka. Vehicles destroyed. O ne oluyor?
Arabayı patlatmışlar.
Kim?
Ha, sen arabayla mı kaçtın?
Yo.
O zaman biri...
Ha benim pat patlayan arabam vardı ya, patlayan arabam.
Ha. Ha ha o mu?
Demek ki o yaptı.
Alttaki mi? Aynen.
Hmm. on ikinci oldum.
Ben de olduk.
O beraber olduk değil mi onu?
Evet.
Ha senin on üç yazmıyor yani.
Hayır, on iki yazıyor. Oğlum işte takım olarak girdik ya.
İyi. Güzel.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim böylelikle. İlk on beşe girdik ama çok yine saçma sapan bir şekilde girdik. <laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bay bay.